Kurt, tilki, çakal, yaban domuzu ve geyik türleri görülmektedir. bin dokuz yüz seksen altı yılında Kızılırmak Nehri üzerine kurulan Altınkaya Baraj Gölü'nün su toplamaya başlamasıyla birlikte Şahinkaya Kanyonu'nun eşsiz güzelliği ortaya çıkmıştır. iki bin on iki yılında turizme açılan bölge, siz değerli misafirlerimizin yoğun teveccühüyle bugünkü popüler halini almıştır. Şu anda içinde bulunduğumuz Şahinkaya Kanyonu Türkiye'nin ikinci büyük kanyonudur. Uzunluğu iki bin yedi yüz metre, baraj gölünün uzunluğu doksan altı kilometredir. otuz altı kilometresi geri istikametimizde kalan Bafra ilçesinin Kapaklar sınırına kadar uzanmaktadır. altmış kilometresi ise şu anda gidiş istikametimizde bulunan Sinop'un Durağan ilçesi sınırlarına kadar uzanmaktadır. Kanyonumuzun bu bölgedeki su seviyesi yani derinlik doksan metre, kaya yüksekliği üç yüz elli metredir. Toplamda dört yüz kırk metre yüksekliğe sahiptir. Barajımızda balık çeşitleri olarak yayın, sazan, aynalı sazan, tatlı su levreği ve gümüş balığı görülmektedir. Yine tam bu bölgede yayın balıklarının üç yüz ila dört yüz kilo arasında olduğu söylenmektedir. Yine sazan balık, balıklarının da yetmiş kiloya kadar görüldüğü söylenmektedir. Barajın dolduğu dönemde Bafra, Vezirköprü, Alaçam ve Durağan ilçelerine bağlı otuz altı tane köyümüz sular altında kalmıştır. Bunun haricinde Vezirköprümüzde tarih turizmi yapabilirsiniz. Buna bağlı olarak Taşhan, Taş Medrese, Bedesten, Anıt Ağaç Çınar Ağacı, Saat Kulesi, Kale Hamamı, Kale Camii, Kurşunlu Camii, Abdullah Derici Konağı ve Safranbolu evlerinin güzelliğini aratmayacak derecedeki tarihi Vezirköprü evlerini gezerek tarih turizmi de yapabilirsiniz. Kısaca aktaracaklarım bu kadar. Sürçülisan ettikse affola. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum.